Ortası kale sahasına doğru Da Costa. Yasin indirme uğraşında Fatih girdi araya. Sabri. Sabri vurdu. Mükemmel bir gol.
Hmm. Sol ayağıyla attı.
Sabri'nin golü skora dengeyi getiriyor. Türk Telekom Arena'da şimdi durum bir bir. otuz ikinci dakika. Sabri'nin golüyle beraberliği yakalıyor Galatasaray. Türk Telekom Arena'da arkadaşları böyle tebrik ediyor Sabri'yi. Sevinme sırası sarı kırmızılılarda. İşte savunmanın bir türlü uzaklaştıramadığı top. Sabri aldı. Sol ayağıyla vurdu. Topu böyle ağlara yolladı.
Sürekli sağ ayağını kullanan bir oyuncu ama sol ayağıyla enteresan ortalar yaptığı gibi ilk defa da mükemmel bir gol attı.
otuz ikinci dakika. Bir birlik beraberlik. Sağ taraftan Emenike hareketlendi. Emenike ortasını da yaptı. Caner kontrol edemedi. Şimdi Hasan Ali sol ayağını aldı. Vuruşunu da yaptı. Mükemmel bir gol attı Hasan Ali. Hasan Ali ile farkı üçe yükseltiyor Fenerbahçe. Dakika kırk dokuz.
Aslında şu anda saha içinde çok ilginç bir şey yaşanıyor. Ee, Hasan Ali uzun zaman sonra belki bir gol attı ama birçok arkadaşı Hasan Ali'ye giderken golde Selçuk Şahin Emenike'ye gitti. Onu e, bir anlamda teselli etti ve tebrik etti. Çünkü golün hazırlanışında Emenike'nin de payı büyüktü. Sonrasında Caner ona katıldı. Şimdi de Hasan Ali gidiyor en son ona. Ee, şu anda e, hakikaten Emenike'nin yaşadığı durum son derece zor bir durum. Bir futbolcunun e, yaşayabileceği en zor anları yaşıyor şu anda.
Kolay değil. üç sıfır önde Fenerbahçe. Hasan Ali'nin tekrar tekrar görüntüye gelen.
Bu tercihi kullanıyor Şenol hocamız.
Josiye kullandı. Kafa darbesi, bir vuruş ve gol! Mükemmel bir gol! bir bir. elli dokuzuncu dakika. Futbol sahalarında görmek alışık olduğumuz bir gol değil bu. Çok güzel bir vuruş.
Müthiş bir gol, müthiş. Müthiş.
Serdar Aziz'den voley.
Serdar Aziz
Durum bir bir. Değerli seyirciler, ekranlarınız başına yapışın.
gerçekten müthiş, müthiş bir gol.
Bu maç müthiş bir maç. Çeyrek final ilk raundu. Nefes kesiyor. bir bir. Harika bir gol. Serdar Aziz'den müthiş bir voley. Bir kez daha izliyoruz. Bakın gole.
Çok güzel bir gol. Gerçekten Serdar Aziz inanılmaz derecede burada güzel bir gol atıyor. Şurada e, sanırım daha evvelki pozisyonda
Beluşi. Bakambu topu aldı. Bakambu ceza sahasında. Bakambu sıyrılma uğraşında. Cedric Bakambu, Beluşi, Volkan ve gol! Volkan'la beraberlik geldi bir kez daha.
İnanılmaz kaliteli bir gol. Tabii defans hatası ama bakan bu.
Bu golde de Bakambu'nun hakkını teslim etmek gerek. Bu kez sevinen Bursaspor, Bursa'da Atatürk Stadı'nda tam bir gol sağanağı var.
Her şeyi hazırladı. Buyurun beyler yiyin dedi. Ve güzel bir gol oldu.
Volkan'ın golü elli sekizinci dakikada. Skora bir kez daha denge geldi Bursa Atatürk Stadı'nda. Çok keyifli bir maç. Ziraat Türkiye Kupası'nda finalin adına yakışan bir maç. Burada
Bir daha versinler şimdi.
golü bir kez daha izledik.
Pilottan bir daha görmemiz lazım o pozisyonu.
Sevgili yönetmenimiz Teoman Kozan'dan isteyelim pilot kamerasından. Şenol Hoca'nın gol sevinci görüntüye geliyor. Burada Hakan ayak koymaya çalışmış.
Net offside.
Offside pozisyonu. Baki Tuncay Hakkı'nın bölümünde. İlk yarıda da orada. Barajın içine Diego da girdi. Alves topun gerisinde. Alves!
Şahane bir gol.
Mükemmel bir gol! Bruno Alves Fenerbahçe'yi bir kez daha öne geçirdi. Bursaspor'un sevinci sadece iki dakika sürdü.
O kadar istekli gitti ki atmak için. Yani Ribas'a çekil ben vurayım dedi. Aldı topu ve gerçekten orada yani müthiş bir frikik bu çaprazdan.
Tekrar tekrar izlenecek güzellikte jeneriklik bir gol attı Portekizli. Yağmur gibi gol var Bursa'da. Bu arada Cüneyt Çakır dördüncü hakeminden yeni bir düdük aldı. Mehmet Uslu orada. Ciprian Marica orada. Serbest vuruş kullanıldı. Müthiş bir gol daha. Türk Telekom Arena'da birbirinden güzel goller izlemeye devam ediyoruz.
Oraya vuracağını resmen gösterdi. Ama kaleci uyanamadı.
iki bir oldu skor. Torku Konyaspor farkı bire indirdi Kiprian Marika'nın gerçekten çok güzel golüyle. Bir kez daha izleyelim. Kiprian Marika bir jeneriklik gol de ondan. Sneijder mi Selçuk mu vuracak?
Sneijder vuracak bence.
Sneijder vurdu. Mükemmel vurdu. Sneijder'in golü, Galatasaray üç bir önde. Usta yine konuşturdu ustalığını. altmış dördüncü dakika Galatasaray Sneijder'le farkı ikiye yükseltti. Gerçekten usta işi bir gol. Hani o toplantıyı yaptıkları kadar varmış.
Mükemmel vurdu.
Galatasaraylı futbol severler golü kutluyor. Tabii ki Abdurrahim Albayrak'ta. üç bir önde Galatasaray. bir sıfır yenik durumdan üç birlik üstünlüğü yakaladı Sarı Kırmızılılar. Türk Telekom Arena'da. Soldan Olcan bindirme yaptı. Buruma aldı. Sağ tarafta boşluk. Sneijder'in bulunduğu bölgeye. Wesley Sneijder ve gol! Sneijder topu ağlara yolluyor. Güzel gollere bir halka daha ekliyor.
Şu ana kadar ki en güzel, en kalite gol bu. Bu kalite akıyor var ya, akıyor. Paçalardan akıyor kalite.
otuz dördüncü dakika. Abdurrahim Albayrak'ı ayağa kaldıran goller tabii. Pozisyonun en başında Felipe Melo'nun Mehmet Güven'den çaldığı topun da hakkını teslim etmek gerek.
Melo. Melo. Melo kesti. Sneijder biçti.
üç bir oldu skor işte. Mehmet biraz ağır kaldı. Felipe Melo pozisyonunu bozdu. Ardından Galatasaray kontrata, soldan Olcan'ın bindirmesi var. Burada Buruma Sneijder'e yolladı. Sneijder de Mehmet'ten sıyrıldıktan sonra çok klas bir gol attı.
Kalecinin diz bağlarını çözdü. Kaleci böyle bakıyor, nereye gidiyor bu acep diye. Ama işte futbolcu bu. Kusura bakmasın kimse yani öyle. Hani diyorlar ya çok para verdik. Sneijder'ın parası niye ödendi?
Ve topu aldı Gençler Birliği takımı. İki takım da on kişi. Kontratak. Landel, onun pası Stancu. Stancu. Ergün karşısında Stancu ceza alanına girdi. Stancu!
Ve top ağlarda gol. Mükemmel bir gol. Stancu. Harika bir gol attı. Müthiş bir aşırtma vuruşu Stancu'dan. Başkentte çok güzel goller var. Bize Hacı'yı anımsatan bir gol vuruşu Stancu'dan.
Muhteşem bir vuruş.
Tabii Hacı de Rumen, Stancu da Rumen. Çok izlemiş olması lazım şüphesiz ki Bogdan Stancu'nun müthiş bir gol vuruşu.
Çok çabuk çıktılar. Ee, Stancu da kendi ismine uyumlu, yakışır bir e, driplingle ve vuruşla işi tamamladı.
Nefis bir gol. Ankara'da tribünler büyüleniyor. Ekranları başında futbol severler herhalde bu golü izlemeye doyamayacak.
Eğer bir kupa golleri yaparsanız bu bir numarada yer alabilir şu ana kadarki görüntü.
Güzel gollerden biri, yine güzel goller var.
Ya da öyle diyelim. Evet, öyle diyelim.
Oluyor zaten ama çizgi hakemi çok iyi yere indi. Tam köşe gönderdi.
Şimdi Sneijder şut ve gol! Wesley Sneijder jeneriklik bir gol attı. on altıncı dakikada Galatasaray farkı iki yaptı. Galatasaray golü böyle kutluyor. Arkadaşları Sneijder'i böyle kutluyor gerçekten. Çok güzel bir gol daha attı Wesley Sneijder. O ceza sahası dışından yaptığı güzel vuruşlara bir yenisini daha ekledi. Sağ ayağının içiyle doksan diye tabir ettiğimiz bölgeye çok güzel bir şut gönderdi. Kalecinin yapacak hiçbir şeyi yoktu bu pozisyonda. on altıncı dakikada fark